İhracat şöyle söyleyeyim, 1 Eylül 4 Aralık arasını dikkate alırsak, yani yaklaşık 4 aylık bir periyot içinde 98.243 ton fındık ihraç etmişiz. Bunun karşılığında da 552 milyon 523 bin dolar Türkiye'ye döviz getirmiş ihracatçılarımız. Tabii bunu bir sene evveli aynı dönemiyle mukayese ettiğimiz zaman tabii rakam biraz düşük kalıyor. Yaklaşık olarak 22.600 ton civarında daha az fındık ihraç etmişiz ki geçen sene aynı dönemde 120.848 ton fındık ihraç edilmiş, 767 milyon 789 bin dolar döviz getirilmiş Türkiye'ye. Şimdi %18,7 miktar bazında azalış var. %28 civarında da döviz bazında bir azalış var. 4 ayı dikkate aldığımızda. Ama şöyle bir şey var. Yani en kötü senaryoyu düşündüğümüz takdirde sezon sonuna kadar, yani 31 Ağustos'a kadar minimum 280 bin ton, maksimum 300 bin ton civarında bir fındık ihracatı yapılacak. Yani yine 1.800-2 milyar dolara kadar bir ihracat yapma şansımız olur diye tahmin ediyoruz. Çünkü tabloya baktığımız zaman bu 4 aylık dönemde bazı ülkelere ihracat artarken bazı ülkelerde düşüşler yaşanmış. Mesela ihracatı artan ülkelere bakıyoruz. Mesela Almanya, Fransa, Rusya, Libya, Slovakya gibi ülkelere ihracat artmış. Ama azalan ülkelere baktığımız zaman İtalya, Çin, Avusturya, Hollanda, Polonya, İsviçre, Belçika, İspanya, Kanada, Brezilya gibi ülkelere de ihracat azalmış. Ama tabii bu 4 aylık dönemi çok böyle yıllığa indirgememek lazım. Çünkü önümüzdeki dönemde tablo değişebilir. Mesela örnek vereyim, İtalya ve İtalya gibi, Polonya gibi, Belçika gibi ülkelerde bazı büyük, biliyorsunuz büyük alıcılarımız var. Bu büyük alıcıların ihracatları ikinci dönemde hızlanabilir. Dolayısıyla bu tablo değişebilir. Şimdi önümüzdeki dönem için tabii farklı senaryolar var. Bunlardan bir tanesi yeni sezonun fındığı ne olacak? Çok önemli. Yani eğer daldaki fındık gelecek sezonda bol bir mahsul olursa tablo farklı olabilir. Az bir mahsul görünürse farklı bir fiyat tablosu ortaya çıkabilir. Ama her halükarda Türk fındığı artık belirli bir yere oturmuş durumda. Yani bugün 300 bin ton civarında bir fındığı çok rahatlıkla artık Türkiye satabiliyor. 100-125 bin ton civarında da dahili tüketimimiz var. Yani inşallah çok fazla bir stok devretmeyeceğiz gibi görünüyor.